Öncelikle risk almak gerekiyor hayatımızda. Hani o lise, üniversitede almayacaksak ne zaman alacağız düşüncesindeyim ben. Hatta şu an lisede olan öğrencilere yani işte fizik, matematik oku, mühendislik oku, bilgisayar üzerine bir şeyler yap, işte üniversiteni zorla diye ben <laughs> bayağı teşvik ediyorum açıkçası. Evet, yani gören, görmeyen, engel olan olmayan hiç fark etmez. Herkes iş ararken zorlanıyor. Tabii ki engellerin bir tık daha zorlandığı belli kurumlar için, yani bazı kurumlar gerçekten çok erişilebilir ve istihdam etmek isterken bazı kurumlar maalesef hala bir şeyleri değiştirmedi ve değiştirecek mi göreceğiz ileride. Ama zorlamak gerekiyor. Yani eğer bizler zorlamazsak, başvurmazsak o zaman onların algısını da değiştirmemiş oluyoruz. O yüzden her yere başvurup şansımızı denememiz gerekiyor. Neden olmasın ki çok daha fazla engelli şirketlerde yönetici olmasın?